Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz çizgi roman Joker Öldüren Şaka. Arkadaşlar bu çizgi romanı gerçekten hani çizgi roman almaya başladığımdan beri arıyorum ve sonunda buldum. Zaten bir önceki videoda gördüğünüz alışveriş videomda. Arkadaşlar e, bitmeden almanızı öneririm. Şu anda hala var diye biliyorum stokta. Bunlardan istiyorum nokta com'da. E, arkadaşlar bu hikaye gerçekten çok güzel. kırk sekiz sayfalık bir çizgi roman ve gerçekten çok güzel J B C yayıncılığın basmış olduğu bir çizgi roman. Arkadaşlar hikayeyi şöyle anlatayım. Joker'ın nasıl Joker olduğunu öğreniyoruz. Hani öncesinde ne yaşadığını öğreniyoruz. Nasıl trajik bir hayatı olduğunu öğreniyoruz. Hikaye şöyle başlıyor. Batman Gotham hapishanesine giriyor. Akıl şeydi ya, oranın adını unuttum. Akıl hastanesine giriyor. Orada Joker'ın görmek için Joker'ın hücresine giriyor. Joker'la konuşmaya başlıyor. Fakat Joker onu takmıyor. Joker onunla konuşmuyor. En son Bruce Wayne yani Batman sinirlenip onu yakasından tutup çektiği zaman onun aslında Joker olmadığını, Joker'ın yine hapishaneden kaçtığını öğreniyor. Oraya başka birini bırakmış. Arkadaşlar dedim çok güzel bir hikaye ve arada siyah beyaz Joker'ın nasıl Joker olduğunu anlatan bir bölüm var. İsterseniz çizimlere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sayfaları açayım. Şurada görüyorsunuz Batman Öldüren Şaka özel edisyon yazısı karşılıyor bizi. İlk sayfada şu Joker'ın harika çizimini görüyoruz. Gerçekten bu çizim çok güzel ve bunun ayraç hali var. J B C'den zaten yakında değil de ya bir, yani düşünüyorum da bir ara alışveriş yapacağım. İnşallah bu ayraçtan gelir. Hikayeyi önce biraz spoilersız bahsedelim. Zaten en başlarda bahsettiğim konulardan. Şurada gördüğünüz gibi Batman direkt akıl hastanesine giriyor. Bu arada Batman New elli iki öncesinde sanırım polislerle kanka gibi. Hani direkt hiçbir şey söylemeden giriyor hapishaneye falan. Arkadaşlar burada çizimleri falan göstereyim biraz isterseniz. Burada Barbara'yı görüyoruz. Burada müfettiş Gordon'u görüyoruz. Burada şeyi görüyoruz. Batman'i görüyoruz. Batman New elli iki'dekinden çok farklı. Biraz yaşlı gibi görünüyor ve Batman'in göğsündeki logoyu da görüyorsunuz. Yukarıda Alfred var. Şöyle göstereyim. Şimdi spoiler'a geçelim. Arkadaşlar şurada Joker'ı görüyoruz. Orada işte Joker'la konuşuyor fakat Joker gördüğünüz gibi ona yanıt vermiyor. En son Batman Joker'ı yakasından tutarken aslında onun gerçek Joker olmadığını fark ediyor. Burada şey var. Burada işte normal Joker var. Hikayede aslında üzücü. Joker'ın nasıl Joker olduğunu görüyoruz. Joker'ın nasıl bir şey olduğunu, yani nasıl bir travma yaşayıp da Joker olduğunu görüyoruz. Fakat işte hikayede yaptığı bir şeyden dolayı ona üzülemiyorsunuz. Burada komedyen ol, yani burada Joker komedyen. Yani bir fabrikadaki işini bırakıp da komedyenliğe gitmiş. Ya bundan pişman oluyor tabii. Burada karısıyla konuşurken hani hiç para kazanamadığını anlatıyor. Karısı yani Bir şey, bir tepki veriyor fakat Joker verdiği tepkiyi şey buluyor, sinirleniyor verdiği tepkiye ve burada karısına bağırıyor. Sonra karısından özür diliyor. Yani işim yüzünden sana patladım gibisinden söylüyor. Bir şeyler söylüyor, ondan özür diliyor. Burada Joker'ı görüyoruz. Luna Park'ı satın alıyor. Kapanmış Luna Park ve satın alıyor. Hani daha doğrusu oradaki sahibini zehirliyor gibi bir şey. Burada Barbara'yı görüyoruz ve Barbara arkadaşlar başına kötü bir şey geliyor. Yani kapı çalıyor. Kapıyı açmaya gidince Joker onu silahla e, kalça tarafından vuruyor. Tabi bu olay yüzünden Barbara bir daha yürüyemiyor New elli ikide. New elli iki öncesinde. Joker Barbara'nın babasını kaçırıyor. Burada Joker çalıştığı eski fabrikayı soymayı düşünüyor. Hani bar, hani eşi için, çocuğu için para lazım sonuçta. Burada plan yapıyorlar. Burada Batman Barbara'yı hapishanede ziyaret, hapishanede pardon hastanede ziyarete gidiyor. Hastanede Barbara'nın artık yürüyemeyeceğini öğreniyor. Burada Gordon'u görüyoruz. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Gordon delirtmeye çalışıyor Joker. Şöyle göstereyim. Tabii onu aklına bin bir türlü mesajlar koyuyor ve onu delirtmeye çalışıyor. Fakat Gordon güçlü bir kişi olduğu için tabii ki de bunları hemen atlatıyor. Yani pek şey yapmıyor, delirmiyor tabii ki de. Arkadaşlar şöyle Joker'ın Joker burada hani niye böyle oluyor onu söyleyeyim. Polisler geliyor Joker'la konuşmak için. Joker yani geliyorlar, Joker'la konuşuyorlar. Diyorlar ki karın öldü. Hani direkt söylüyorlar. Ve Joker sarsılıyor. Sonra arkadaşlarına gelip diyor ki ben bu soygun işini zaten karım için yapacaktım. Artık yapmak istemiyorum. Fakat arkadaşları diyor ki bir kere bu işe girdin, yapacaksın. Hani zorundasın diyor. Sonraki sayfalarda tekrardan Gordon'u görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi eski iş yerine şey fabrika gibi bir yer, orayı soymak için girirlerken orada bir güvenlik görevlisi olduğunu keşfediyorlar. Bu güvenlik görevlisi tabii ki de onlara ateş açıyor. İki arkadaşı güvenlik görevlisini vuruyor. Sonra Joker Batman'i görüyor. Batman'den kaçabilmek için oradaki göle atlıyor. Fakat göl zehirli. Hani sonuçta fabrikanın olduğu bir yer. Atlıyor ve yüzü beyazlaşıyor. Saçı yeşil oluyor ve bildiğimiz Joker'a dönüşüyor. Arkadaşlar ondan sonra zaten Batman gelip Gordon'u kurtarıyor. Joker'ı yakalıyor. Sonra Joker bir fıkra anlatıyor Batman'e ve hikayemiz burada bitiyor. Joker burada bir fıkra anlatıyor. Hatta şöyle onu ben açıklamaya veya yoruma yazarım. Burada bir fıkra anlatıyor. Ondan sonra Batman'in burada e, hani böyle güldüğünü görüyoruz. Birazcık sırıttığını görüyoruz. Sonra Joker'ı yakasından tutuyor ve birlikte gülmeye başlıyorlar. Ve burada da polis, buradaki ışıklardan polisin gör-, geldiğini anlıyoruz ve hikaye burada bitiyor.
Arkadaşlar ondan sonra bir ek bölüm gibi bir şey var. Bu arkadaşın kim olduğunu bilmiyoruz. Bu arkadaş Batman'i öldürme planı yapan birisi ve Batman'i gerçekten öldürüyor. Fakat bu hikayenin devamı var mı ve bu hikayedeki şu kişi kim gerçekten bilmiyoruz. Burayı da sanırım biraz kafa karıştırmak için yazmışlar diye düşünüyorum. Veya hani Yeni elli ikideki önceki Yeni elli iki öncesi bir olayı yaptıklarını düşünüyorum. Bu arada çok fazla karıştırdım, kusura bakmayın. Arkadaşlar Joker Öldüren Şaka gerçekten çok güzel, efsane bir kitaptır. Hani bulabilirseniz, eğer hala varsa bunlardan istiyorum nokta com'dan almanızı öneririm. Gerçekten çok güzel bir kitaptır. Neyse arkadaşlar, hani yüz abonede çekiliş var bu arada, unutmayın. Abone olursanız sevinirim, like atarsanız sevinirim. Dediğim gibi yüz abonede bir çekilişimiz olacak. Abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.